Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün tarhana çorbasının hikayesini anlatarak sizlerle tarifini paylaşmak istiyorum. Evet, bir kaç tane bayağı bir video çektim. Değişik değişik kıymalısını, nohutlusunu atıyorum işte sebzeli domatesli yapımlarını paylaştım. Ama bugün hikayesini anlatarak sizlere bu tarifi vereceğim. Özellikle onun için çekiyorum bu videoyu. Evet, birçok değişik anlatımlar, hikayeler var ama bayağı bir araştırdım. Güvenilir tarih kitaplarından, belirli yerlerden dinlediğim ve öğrendiğim kadarıyla e, zamanın birinde işte padişahımızın, o dönemdeki bir padişahın yanındaki veziriyle kış günü ava çıktığı söyleniliyor. Ve kış günü e, tabii avla uğraşırken hava kararıyor. Geri dönmede zorlandıkları için yanında vezirine diyor ki işte buralardan bir yerden e, bir yere bulsak gitsek derken bir kulübe görüyorlar uzakta ve kulübede gidiyorlar, kapısını çalıp yaşlı bir teyzeyle yaşlı amcanın olduğu söyleniyor. Tabi bunları eve içeriye buyur ediyorlar. Üşümüşler çünkü kış günü ve zobanın başına otur diyorlar. Hava karanlık, soğuk ve akşam tabii ki. Bakıyor ki bunlar titriyor, şey yapıyorlar, üşüdükleri şeyleri belli, acıkmışlar. Eskiden aç mısınız diye sorulmazdı. Her gelen misafire hemen ikramda bulunurdu. Yer sofrası kurulur. Yani bizim Anadolu'muzun kültüründe var bu. Ve hemen evin hanımı bu soğukta üşüyen padişah ve vezirine bu çorbayı yapıyor. Ve çorba yapıyor ama çorba evde ne varsa her şeyi katıyor. Aynı şimdi işte her şeyi kattığımız gibi. Ve sonra bu yer sofrasında bunlara ikram ediliyor, yiyorlar. Hem içleri ısınıyor hem de çok lezzetli olduğunu söylüyorlar. Konuşma esnasında da vezir işte evet padişahım falan diyor, onun söylediği bir söz karşılığında. Ve padişah olduğunu anlıyorlar ev halkı. Kendilerince üzülüyorlar. Hani neden daha güzel şeyler yapabilirdik gibisiyle. Ve söylüyorlar, diyorlar ki siz padişah olduğunuzu bilseydik ama evimizde bu var. Fakirhane evi, darhane e, evinde bu var. Ve artık yani çorbanın çok güzel olduğunu ifade ediyor padişah ve yanındaki vezir. E, tarifini almasını istiyor. Sarayında pişirmek istediğini belirtiyor.
Tabii yaşlı e, karı koca ne kadar böyle kendilerince üzülseler bile işte anlatıyor yaşlı teyze, diyor ki şunu şunu kattım ettim, şöyle yaptım. İşte darhane çorbası, yani fakirin çorbası, fakir ev çorbası anlamında bir e, kelime kullanıyor ve sonra tabii ertesi sabah kalkıyorlar, gidiyorlar, tarifi de alıyorlar ve e, padişah artık sarayında da bunu yaptırıyor çorbayı. E, ve e, zaman içinde bu çok beğeniliyor. Hem sarayda hem halk arasında yayılan bir çorba, yapılan bir çorba. Zamanla darhane çorbası tarhana çorbası diye değişiyor. Tarhana çorbası diye. Yani dar gelirli ailelerin yaptığı bir çorba anlamına geliyor ama <laughs> bence e, dar, dar gelirli şey değil. Çünkü her şeyi katıyoruz, Allah'a şükürler olsun. Tabii ki o zaman için belki öyle bir izlenim vardı. Çünkü öyle bir yaşantı vardı. Saraylarda daha tabii farklı yemekler piştiği için kış ayların vazgeçilmez çorbası, şifa deposu. Gerçekten çok güzel, lezzetli bir çorba. Biz seviyoruz. Türk kültürünün en başta gelen çorbalarından biri. Mutfağında olan bir çorba. Her ailede de vardır bence. Her aile pişiriyor, her aile yapıyor. Yaz aylarında yapıyoruz, kış aylarında tüketiyoruz. Böyle bir hikayesi var. Bazen böyle hikayesi olan yemekleri, çorbaları, tarifleri kendimce araştırıyorum ve doğal bir anne usulü sizlere bunları aktarmaya çalışıyorum. Gene birkaç tane var kanalımda hikayesi olan yemekler, çorbalar diye bakıp dinleyebilirsiniz. Merak ediyorsanız ya bir fikir sahibi. Mesela bizim kendi Ispartalıyım ben. Gabune pilavımız var. Onun hikayesini çektim, anlattım. Aslında gıbune demek, yani gelinin kaynanaya, daha doğrusu kaynana gelinine diyor. Gı bu ne falan diye. Hani bunların hikayeleri var. Sonra gabune oluyor. Bu tür şeylerimiz var. Yani hikayesi olmayan yemeğimiz yok gibi geliyor bana. Ben de zaman zaman bunları sizlere özel çekip paylaşıyorum. Şimdi tarhana çorbamızın bir özelliği de sürekli karıştırmamız gerekiyor. Topaklaşmaması için, dibine tutmaması için.
Soğuk su ilave etmemiz gerekiyor. Bunlar püf noktaları. Şimdi üç yemek kaşığı tarhana kattım. yedi su bardağı kadar soğuk su kattım ve kaynayana kadar karıştırıyorum. Tabii ki hele bir de et suları olursa tavuk suyu olabilir, et öbür et suyu olabilir, kemik suyu. Onlar daha muhteşem lezzetini üç dört tık artırıyor ki lezzetli bir çorba. Evet, kaynayana kadar böyle karıştırıyorum. Hikayesini de anlatabilmişimdir inşallah. Yani amacım bu hikayeyi sizlerle paylaşmakta. Evet, şöyle kaynayana kadar karıştırdık ve şu an kaynamaya başladı. İçine nohut da attım ben. Daha önceden haşladığım e, nohutlarımdan da attım. Şöyle şu an artık tarhanamız kaynıyor. Birazcık yine böyle kendi yaptığım nanemden şöyle atayım. Servis anında üzerine de yapabilirsiniz. Şöyle bir beş dakikada böyle kaynasın orta ateşte. Kapağımızı kontrollü bir şekilde şöyle bakıyoruz. Kontrollü olsun, taşmasın. Şöyle artık bakıyorum. Çorbam hazır. Artık altını kapatıyorum. Bir iki dakika kadar da şöyle beklesin. Sonra servis ediyoruz. Evet, artık çorbamı servis edeceğim. Şöyle oh, mis mis. Hele bir de kendiniz yaptıysanız. Bunun özelliği biliyorsunuz. Tek sayılı olarak bekletilmesi söyleniyor hamurunun. üç gün, beş gün, yedi gün, yirmi bir gün. En doğalı yirmi bir gün bence süre olarak. Evet, darhane çorbamız. Yani tarhana çorbamız. Yani dar gelirli ailelerin yaptığı diye bilinen ama günümüzde artık yıllardır yapılan Türk mutfağının vazgeçilmez çorbalarından birinin hem hikayesini hem tarifini, kolay bir tarifini annemlerin, kayınvalidelerin yaptığı şekilde yapıp paylaşmak istedim. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.